Gel baba, Ankara'nın bebesi mangalı kışın. Şu sisi bir çek. Çek. Gördün mü kardeş? Gel gel gel. Teli ısıttın. Tavayla böyle yaptın. Koydun kardeş. Koydun gel. Bunun diyor zengin diyor tadını diyor. Nereden bilsin diyor avradını siktiğim diye. Uşak bak. Bunu böyle koydun. Kapattın baba kapattın kapattın. Hijyen. Lezzet. Şu taşın burada kalması, kurdun üstünden geçmesi, tilkinin üstünden geçmesi, köpeğin şuraya gelip ayağını kaldırıp işemesi. Bunların hepsi bu ete lezzet veriyor.
Hani avcım yok. Osman! Ablaya yüz milyon ver, ben toplantıya geçeyim. Tamam abla, önemli değil, helal olsun Allah'ım olsun.
Harcım on yedi eve gidiyorum balım. Amına koyayım biz de iyice hesap verir olduk. Hayırdır ya.
Beğenemedin mi?
Yo miyav.
Go, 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 go.
Hocam.
E yok arabam yok, ne yapayım? Ben Ben işte burada futbol yorumculuğu yapıyorum.
İş yapıyorsunuz hocam.
Sen Sinan abini bekle. Onların arabası var. Sinan'ın, Ahmet Çakar'ın.
Erdem abininkini gördüm.
Rasim'in, hepsinin, onlar zengin. Korumaları da var. Ben şeyden geliyorum. Ne o metro.
Ee, siz ne yapıyorsunuz? Allah Ramanız, Ramazan'ı kabul etsin.
Whip, whip, flash. Whip, whip, flash. Whip, whip, flash.
Waiting impatient for me, love. And I was running far away. Would I run off the wall someday? Nobody knows, nobody knows.
Yeah, back to the gas for the week. Yeah, yeah, yeah.
İyi oynamıyor. Ya Rasim kafamızı...
Ya yavaş yavaş yavaş.
Allah Allah ya.
Senin o kırdığın kalbim ananın porselen takımı değil. Tamam mı?
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Ya ananın. Hayır. Ananın. Bak ananın ananın. Anan.
You the type of wanna marry and keep it married. I put the ring on when you're ready. Play our fantasies out ways.
No Final Fantasy can we end?
Hepinizin amını sikeceğim hepinizin. Abone kaldı. Şu bayram bitsin, tatil bitsin. Hepinizin amını sikeceğim.
Buna hiç bakmayın. Yani burada böyle yapacağız, öne efendim böyle öne domalacağız falan hiç gerek yok. Uçak düştü mü herkes birbirine sarılsın, zaten yüzde doksan gebereceğiz yani.
İsmet diyor, daha iyi bir fikrin var mı? Diyor. Fikir yok. Muharebe kaybedilmiş. Bana bak İsmet diyor. Biz nereye çekiliyoruz? Vatanımızın içine diyor. Papulas diyor, bizi takip edecek. İkmal hatları uzayacak diyor. Askerinin morali bozulacak diyor. Yol mu var diyor, gelsin diyor. Bırak gelsinler diyor. Onları diyor vatanın harimi İsmet'inde boğar.
Olur kanka. Horoza sormuşlar. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Ne demiş?
Ne demiş?
Ananın namı demiş.
Anan seni o ana doğurmuş ya. Ben o ananın ellerinden öperim. Sana kurban.
Oğlum nasıl bir oturuş?
Dayıya acil pisuvar al.
Abi bu bu Şam'da. Bu Şam'da. Bak. Bak Şam'da bu. Acayip ya. Nasıl yani?
Bugün babamla beraber Borusan'a yeni gelen arabamızı almaya gittik. O sırada da diğer arabaları inceledik. Kırmızı dört kasaya gerçekten aşık oldum. Burada bizim arabamızın çıkmasını bekliyoruz. Bu şekilde video olanağı sağlamaları da çok güzel bir şey. Normal Borusan'ın içinde değil, arkada araç teslim yerine götürdüler bizi. Kısa bir fit check yapıyoruz. Bizim arabamız da beş yirmi, bu senenin iki bin yirmi beşin ilk arabalarından. İçini tabii ki bordo tercih ettik. B M W'lere en çok yakışan şey bence bu bordo koltuklar.
En el rectángulo verde va el primer palo, el remate, golazo, golazo. Aquí lo vemos.
No más.
Señoras y señores.
No, no.
Amin Reis'in yüzü yandı.
Güzellik salonu değiştirmek zorunda kalınca cildi çok hassas olduğu için reaksiyon göstermiş. Şimdi tedavi sürecindeymiş, haftaya iyileşir diyor. Allah şifa versin.
Amin. Amin.
Hocam seninle alakası olmaz olur mu hiç? Olmaz olur mu?
Hocam akşam teravihinde maç saati çıkıyor.
Nasıl çakışıyor? Hocam maçı tam teraviye denk getirmiş Deyus'la. Deyus bunlar ya.
Peki ben ne yapıvereceğim? Yani federasyonla mı konuşuvereceğim?
Hocam onu yapıversin ne güzel olur değil mi? Arkadaşlar dur arkadaşlar. Hocam olur onu konuşalım. E, hocam teraviyi ertelesek?
Defalarca izleyeceğiz bu golü. Arda Güler de tebrik edenler listesinde.
Yep. Wait! What the fuck? Wait, how's you doing that?
Derken her şeyinden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Ölüyorum valla, sesimi duyan yok ama bir gün gelecek.
Geçiyor oğlum, yaşın geçiyor. Elinde ne sanat var, ne bir şey var. Nereye kalacaksın? Çalışmıyorsun. Çalışmıyorsun, her gün dışarıda.
İstesem de dönmüyorsun ah, kurban yarim ah, bu canım.
Taking my life, thinking it's right, switching and missing the point of the type.
Yürü lan! Yürü amına koyayım kitabını! Yürü lan!
Tayfun. Diyorlar Tayfun'un kız arkadaşı var mı?
Arkadaşlar kız arkadaşım var, flört. Şimdi onunla mesajlaşıyorum. Çok trip atıyor. Yol vereceğim gitsin ya, yüz oldum.
Bela sereme çave tera perine za xemlate.
Putain, il est mort. Oh là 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 là.
Şimdi artık senin sevgilin var diyelim artık.
İyi gidiyor çok şükür, Allah razı olsun sorduğunuz için.
Vay be. Ben reklam veriyorum. Aa, lokma da atalım. Yarın lokma da atalım.
Lokmacıyla şu an konuşuyorum.
Tamam, lokmacıyla konuş, iftardan sonra dağıtsın.
Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Emir ne oldu kanka?
Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.
Eğer olur da bir gün son nefesinizi verirken gördüğünüz tek şey akan kanınız, duyduğunuz tek şey sessizlikse bilin ki yalnız değilsiniz. Sizden öncekiler, sizden sonrakiler, tüm özel kuvvetler sizlerle orada ölüyor ve yeniden doğuyor olacak. Bir ölür,
Canım sağ olsun. Canım.
Ay vuramadım ya. <clears throat> Vuramadım amına koyayım.
Siz kimlerin torunlarısınız?
Frida Kahlo. Kaşlardan. <laughs> Frida Kahlo.
Siz efendim?
B T S.
B T S.
Evet.
Grubu.
B T S'in torunuyum.
Sizler kimlerin torunlarısınız?
Fatih Sultan Mehmet'in torunlarıyım.
Pide sırasında beklerken arkamdan adam kardeşim acelem var ezan okunacak önüne geçebilir miyim dedi.
Ben sanki Katolik mezhepli bir ailenin Hristiyan çocuğuyum lütfen pide sırasındayım dedi.
Yeah, back to the gas for the week. Yeah, yeah, yeah.
I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me are they lost on you? Oh. Ben gerçeğim onlar hayal. İste sana ispatlarım. Bir sevsen beni, gönlümdeki derdi siler atarım. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
İçini görüyor musun?
Çamur oldu içi ya. İçi görünüyor, dışı da görünüyor.
Çıkar ayakkabını. Öbürünü al.
Islak değil mi?
Islak. Nasılsın? Çok güzelsin maşallah. Gel bakalım. Ne? İsmin neydi senin? Rabia mı? Hangi rengi seversin Rabia? Pembe olur mu kızım? Rabia! Haydi. Bu ayakkabını çıkar. Ayakkabını orada. Geldi uşaklar.
Merhaba. Merhaba. Size hediyeler getirdik. Biz teşekkür ederiz.
Yar gözden saldı beni. Gitme gitme gel güzel gel. Gitme gitme gel.